Post'a bir yazı kaleme almıştı Biden ve bu yazıda da Cumhurbaşkanı Erdoğan'a diktatör tanımlaması yapmıştı. Dolayısıyla böyle bir geçmişi olan bir devlet, Amerikan devlet başkanının aslında bizim Cumhurbaşkanımızla nasıl bir ilişki kuracağı son derece önemli. Yani acaba Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşı tutumu ve düşüncesi değişti mi? Yoksa şu andaki kabinesinde olan Türk düşmanlığı, özellikle Nancy Pelosi'nin, zaten Kaliforniya'dan kongre üyesi olan Nancy Pelosi ve aynı zamanda şu anda Temsilciler Meclisi Başkanlığı'nı da yürütecek olan şahsın da Türkiye karşıtlığı çok net biliniyor. Yine kendi kabinesinde Obama döneminde görev alan
Şöyle isim isim de gidersek baktığımızda kimler çıkıyor ön plana? İşte Biden, Blinken, Lloyd Austin, Brett McGurk, Jake Sullivan, Nancy Harrison'ın danışmanı ve William Burns var.
Blinken çıkıyor. Aynen.
Türkiye'de daha çok William Burns bilinir. Bu isimlere bakarsan nasıl bir kabine çıktı karşımıza?
Açıkçası daha fazla buradaki lobi gruplarına hizmet edebilecek kapasitede olan isimler bunlar. Daha önce zaten bu gruplara hizmet etme yönünde politikalar benimsediklerini gördük. Bu anlamda bizim devletimizin, Cumhurbaşkanı ve kabinenin yürütebileceği çok ciddi diplomasi gerektiren ve açıkçası biraz da pragmatiklik gereken adımlar atması gerekiyor. Dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü burada Amerika'da zaten Amerikan sistemi çok kırılgan. Demokrasi demokrasi deniliyor ama burada Amerika'da kongreye söz geçiren lobi grupları var. Yani bu buraya göreve başlayacak olan kongre üyeleri hep bazı çıkar gruplarının bağışlarıyla aslında seçim kampanyalarını sürdürdüler. Bu anlamda kongre üyelerinin hizmeti aslında Amerikan, sıradan Amerikan halkı değil, her zaman bu özel çıkar gruplarına olmuştur. O nedenle aslında Trump geçen dönemki seçimleri kazandı. Çünkü artık Amerikan siyasi sistemi Amerikalıları temsil etmiyordu. Sıradan Amerikalıları temsil etmiyordu. Bugün kriz ortamında 2020'de Covid krizi sırasında bunu da New York Belediye Başkanı Bill de Blasio söyledi. Milyarderler, Amerikalı milyarderler 2020 yılı içerisinde 77 milyar daha zenginleşti. Yani orta sınıf Amerikalılar fakirleşirken bugün kiralarını ödeyemeyecek durumda olanlar, öğrenci borcu kredisi alan öğrenciler kredilerini ödeyemiyor.
Evet.
Ama bir taraftan fazlasıyla zenginleşen ve bu pandemiden yararlanarak zenginleşen bir var Amerika'da.
Ali Cinar, şimdi bu Biden'ın geçen yıl yaptığı meşhur konuşmayı dile getirdik. Muhalefete seslenip darbeyle değil seçim süreciyle Erdoğan'ı, yani tırnak içinde söylüyorum, indirin demiş. Bu durumda hani Nasıl karşılıklı masaya oturulacak? Bu konuda ne diyebiliriz?
Açıkçası bu talihsiz demecinden sonra tabii Türkiye'de büyük bir tartışma oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu da tepki gösterdi. Ama tabii seçim kampanyasıydı. Seçimi kazandıktan sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir tebrik mektubu.
Seçim seçimde kalır mı diyorsun? Yani seçim seçimde kalır mı diyorsun?
Efendim?
Sonuç itibariyle seçim döneminde söylenen söz orada kalır mı? Yani buradaki...
Yani seçim kampanyasında söylenenlerin bence Beyaz Saray'da göreve başladıktan sonra aynı şekilde devam edeceğini açıkçası ben düşünmüyorum. Bunu geçmişte de gördük. Yani Obama da sözde Ermeni soykırımını tanıyacağım dedi. Ama tanımadı. Yani o nedenle dinamikler farklı bölgede. Ama tabii ki Biden'ın Türkiye'ye olumsuz algısı var. Bu çok net. Burada yapılması gereken Ankara ile Washington'un diyalog halinde. Bilhassa bu güven sorununun tamiri, nasıl tekrar bu güven sorunu çözülür ve güven iki NATO müttefiki güven ilişkisi içinde bir çalışma yapar. Onun aslında yapılması gerekiyor.
Ali Bey, ben şunu sorabilir miyim?
Burada önemli olan
Aslında güven krizi 1 Mart tezkeresiyle başlamıştı dikkat ederseniz. Ve ondan sonra da bir türlü bu güven kurulamadı. Şimdi Gülveda Hanım'ın da çok kıymetli değerlendirmelerine dikkat ettiğimizde <coughs> kongre ve lobi üyelerinde duruyor. Şimdi bir, bundan sonra Türkiye diyalog kapısını daha fazla çalacaktır. İki, sizin de ifade ettiğiniz gibi özellikle bu lobiler hem Temsilciler Meclisi'nde hem aynı zamanda senato üyelerinin yeni seçilenleri üzerinde Türkiye yeni bir seferberlik başlatabilirse. Üçüncüsü de hem Dışişleri Bakanlığı hem Pentagon'da hem askeri kanat hem de diplomatlarımızla ki yeni bir büyükelçi atadık. Bütün bunlara baktığımızda bu ilk 2-3 ay içerisinde ben seçimden sonraki artık bugün itibariyle Amerika'da resmen fiile başlamıştır. Ben Türk ilişkilerinin daha iyiye gideceğini düşünüyorum. Bu konuda neler tavsiye edersiniz? Nasıl görüyorsunuz oradan? Amerika Birleşik Devletleri'nin suyun öbür tarafı Atlantik ne yapıyor orada? Artık görev başladı.
şimdi yani bir gerçek olan şu var. Geçen gün de bahsetmiştim. Şimdi hep S-400'ü konuşuyoruz, YPG, PKK'yı. Bu sorunlar Başkan Obama ile başladı. Yani 3 dönemdir Obama, Trump ve şimdi Biden. Çözülmeyen bu iki ana önemli sorun var. Niye S-400 diyorum? Çünkü Başkan Obama döneminde Patriot'lar verilmediği için Türkiye S-400 aldı, o yola girdi. O nedenle Dönem başkanlık döneminde bu sorunlar var. Açıkçası burada yapılması gereken, hocam sizin de dediğiniz gibi diyalog. Yani Biden geldi, işler mahvoldu, bittik, yanlış. Sonuçta Biden Türkiye'yi çok iyi bilen kurt siyasetçi. Tabii Türkiye'nin de bölgede milli menfaatleri doğrultusunda yapmak istedikleri var. Yani şu anda aslında yapılan, görülen çıkar çatışması var. Yani artık çıkar çatışmaları daha fazla arttı Amerika ile Türkiye arasında. O nedenle ortak yolun bulunması gerekiyor. Burada işte devlet liderlerinin diyalogları, kurumsal mekanizmanın daha iyi çalışması, Dışişleri, Savunma, Ulusal Güvenlik Konseyi ile Cumhurbaşkanlığı'nın bu konuda telefon diplomasi ve görüşmesi çok önemli ve değerli olacak. Yani Trump vari böyle kişisel gitmeyecek devlet ilişkisi, daha sistematik, disiplinli. Bir de bir avantaj, Obama döneminde birçok kişi maalesef Brett McGurk'ü ayrı tutmak gerekiyor. Blinken ne kadar aleyhte konuşsa da sonuçta Türkiye'yi bilen, Türkiye'yi ziyaret etmiş ve Türkiye'nin dinamiklerini bilen bir diplomat. Aynı şekilde yine Ulusal Güvenlik Konseyi'nde Amanda Slot dediğimiz başka bir önceden Dışişleri Bakanlığı yetkilisi var. Yani kadrosunda Başkan Obama döneminde olmuş, hatalar yapılmış, yapmış olan bazı diplomatların bu dönemde daha dikkatli olacağını ben açıkçası.
Yani diyorsunuz ki daha kurumsal olacak. Peki bu durumda bu daha kurumsalın içerisinde şunu söyleyebilir miyiz? Belki bir müddet sonra Joe Biden geldiği gibi Türkiye gelir mi? Böyle bir adım atılır mı?
İlk ziyaretinin nereye olacağı dair bir bilgi var mı misal?
Çünkü
Hani şu anda hep Ankara'ya gelmişti Obama.
mesela Obama Ankara'ya gelmişti yani.
Trump nereye gitmişti şu an hatırlayamadım ama buraya gelir mi? İlk ziyaretlerinden bir tanesi Orta Doğu yapacağı kesin ama nereye yapacağı bilmiyorum.
Ben zannetmiyorum. Yani ben Joe Biden'ın Türkiye'ye bir iki sene geleceğini tahmin etmiyorum. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmesi olur, zaten NATO zirvesi olacak. Ama Biden'ın önceliği Türkiye değil. Biden'ın dediğim gibi algısında Türkiye ile ilgili sıkıntılar var. Ben Dışişleri ve Savunma Bakanlarının
Pilota söylesek falan gelmez mi Ankara'ya yani?
Yok yok, öyle olmaz sanmıyorum.
Dışişleri veya Savunma Bakanlarının daha çok gidip geleceği, görüşeceği bir ortam olacak. Yani burada önemli olan o diyaloğun kurulması. Bir de hocam başka bir konuda kongre, biraz önce dediniz. Kongrenin ihmal edilmemesi gerekiyor. Bilhassa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde partiler üstü ziyaretlerin başkente yapılması gerekiyor. Sonuç odaklı.
Parlamento artı bir de sivil toplum örgütleri nasıl olur Ali Bey? Siz orada gençleri örgütlüyorsunuz. Yani örgütlemekte yanlış anlaşılmasın.
Bu arada Biden başkan olduktan sonraki ilk basın açıklamasını da Türkiye saatiyle 3'te yapacakmış.
Orada da zaten bu politikaların içeriklerine dair birkaç bilgi alabiliriz diye tahmin ediyorum.
Dış politikayı anlatacak.
Ne söyler bu ilk basın toplantısında?
Şimdi ben biraz önce de söyledim. Biden her ne kadar Amerika'da iç politikada sıkıntılarla mücadele etse de Biden'ın en büyük şansı Amerikan medyası ve büyük bir kamuoyu desteği. O nedenle yaptığı her adım, atacağı her adım Amerikan medyasında manşet olarak geçecek. Yapacağı basın toplantısı, ziyaretler, yani olağanüstü bir PR mekanizması işliyor Biden'a. Rüzgar gibi arkasına almış durumda. O nedenle bugünkü ilk yapacağı basın toplantıları, yarınki ziyaretler ardı ardı kesilmeyecek. Yani çok Biden'ı göreceğiz biz Amerikan medyasında. Ama dışişleri tarafından
Yani bizim gençler orada neler yapabilir bu PR'ın içerisinde? Türk sivil, ciddi bir eğitimli Türk kadro var orada. Basın mensuplarımız var. Gülveda Hanım da öyle. Bunların
Sen de oradasın.
çabalarınız nasıl olur?
evet.
Rüzgar bu tarafa döner mi yani?
Gülveda çok eski zaten, evet. Yani iki gerçek var. Bir, Türk lobisinin güçlendirilmesi. İki, Amerika'daki Türk toplumunun birlik beraberliği.
Onu diyorum.
Maalesef şu anda Türkiye'nin ana lobi ve PR firması yok. Bakıyorlar, yeni bir tane tutulacak. İki, Amerika'daki Türk toplumu parçalanmış durumda. Bu Türk toplumumuzun birlik beraberlik içinde tekrar milli mücadele ve milli menfaat doğrultusunda çalışması gerekiyor. Partiler üstü. Biz çünkü gurbette olduğumuz için o nedenle bilhassa yerel eyaletteki faaliyetler önemli. Buradaki bir dezavantaj maalesef anti-Türk gruplarının, yani görülmemiş, 22 yıldır burada olan bir insan olarak görülmemiş bir anti-Türk lobisi oluştu. Yani 10 tane anti-Türk grubu ayrı ayrı çalışırken şimdi hepsi birlikte çalışıyorlar. O nedenle bu gruplara karşı daha sistematik, profesyonel bir kurumların veya birlikteliğin toplum içinde olması gerekiyor. Yani yapılacak çok iş var ama olumsuz olmamak lazım. Dediğim gibi Türkiye'de sonuçta küçük bir ülke değil, büyük bir ülke, bölgede Türkiye'siz bir çözümün ben olacağını düşünmüyorum. Bilhassa Orta Doğu'da.
Ticaretimiz artar mı peki? Ticaret artar mı?
Ticarette zaten anlaşmalar vardı da Trump döneminde sanırım uygulamaya konulmadı diye biliyorum ben. Ali Çınar.
Şimdi burada düzenlemelerden kararname,
Yaptırımlar uygulandığı için.
Tabii.
evet. Yani yatırımlar dışında şu var. Başkan Obama döneminde bölgesel anlaşmalara çok önem veriyordu. TTIP dediğimiz Avrupa Birliği ile Transatlantik Anlaşması olacaktı. Gümrük vergisinin kaldırılmasını da içeren, bunun içine Türkiye sokulmaya çalışılıyordu. Yine Amerika kıtasında böyle bir bölgesel anlaşma yapıyordu.
Obama. Bunları Trump iptal etti. Yakın zamanda göreceğiz. Bu bölgesel ticaret anlaşma girişimleri Biden tarafından tekrar geri gelecek.
Evet, evet.
O nedenle Türkiye Avrupa Birliği'yle Amerika arasındaki bu anlaşma içine girmesi büyük avantaj sağlar. Ama genel olarak şu anda Türk-Amerikan ticaret hacmi 20 milyar dolar civarında. Çok düşük. O nedenle hem Türkiye'deki girişimcilerin ve firmaların hem de ticaret odalarının hem de Amerika'daki yatırımcıların bir araya sık sık gelmesi, ziyaretler yapılması bence önemli ama kısa dönemde ticaret hacminin artacağı çok görünmüyor açıkçası.
Peki bu üç tane lobi, Yunan, Ermeni, Musevi lobisiyle bir de FETÖ lobisi var, oluyor dört kardeşler. Bunlara karşı biz hangi silahşörleri sahaya sürelim?
Yani Birleşik Arap Emirlikleri var, Suudiler.
Eğitim bence.
Evet.
Gülveda'ya soralım bakalım.
Gülveda, sen bu konuyla ilgili konuş istersen.
Gülveda Hanım, evet. Evet.
Şöyle ki benim kanım genç Türk akademisyenlere şans vermek. Çünkü burada Amerika'da gerçekten akademisyenler ve düşünce kuruluşları yön veriyor medya ile birlikte siyasete, özellikle dış politikaya. Ali Bey de çok iyi bilir. Ben de nitekim Dış İlişkiler Konseyi'nde 2 yıl kadar çalıştım Türkiye masasında. Ve hakikaten genç akademisyenlere değişim programı, burada Türkiye ile ilgili çok ciddi bir cehalet seviyesinde bilgisizlik var. Ama diğer taraftan Türkiye'nin misafirperverliği, mesela Amerika'da şu anda sağlıklı beslenme bilinci yeni yeni son 5-6 yılda oturmaya başladı. Bana gelen Amerikalı misafirlere çok basit olacak ama mesela Antep fıstığını ikram ettiğimde inanılmaz bir şaşkınlıkla karşılaşıyorum. Çünkü burada Antep fıstığına benzer.
Biz bir çuval Antep fıstığı gönderelim Gülveda Hanım.
Antep fıstığıyla iş çözülecekse çok iyi de tabii Gülveda.
Yani ama bir takım icraatlar yapılması gerekiyor. Değişim programı, öğrenci değişim programının artırılması gerekiyor. Yani üniversite ortamında başlar bence hem arkadaşlıklar hem de aynı zamanda fikir değişimi. Yine Ali Bey'in söylediği gibi düşünce kuruluşları, yine burada oluşturulması gereken lobi hareketlerinin artırılması gerekiyor. Bu tabii parasız olmuyor.
Gülveda, sözüne kısa bir ara vereceğiz.
Yatırım yapılması gerekiyor.
Şimdi reklama gidiyoruz hemen. Sonra döneceğiz zaten birkaç dakika sonra. Hemen. Hemen döneceğiz.